Yani yarışmaya gelmeden önceki böyle yaşadığım şeyler, duygular, hisler, her şeyden önce dokuz yıl önce bir daha tekrar gelecek olduğumu anladığım an e, mental olarak böyle bir ayım falan kalmıştı. E, hem fiziksel hem mental olarak. E, sadece e, iki bin on altıdaki Survivor'ımın aynısını aynı güçte yaşayabileceğimi düşünerek e, sadece koştum. Çünkü hem parkuruma güveniyordum hem de iki bin on altıdaki atışlar gibi olan atışlarıma çok güveniyordum. E, zaten bu böyle iyi ki öyle hazırlanmışım ki ilk bir ayımda genel e, performans tablosunda altıncı ve beşinci sıraya kadar yükselmişim. Fakat e, birçok şeyi es geçmişim hazırlanırken kısa bir zamanım olduğu için. E, iki bin on altı ile iki bin yirmi beşin aynı olamayacağını, e, özellikle atış konusunda, atışlar konusunda olamayacağını ve karakterler e, konusunda dört kez beş kez gelmiş, yıllarca arkadaş olmuş, yirmi yirmi beş yıllık arkadaşların arasına gelebileceğimi e, planlayamamışım. Bunları e, önceden böyle insanlar da varmış dememek için ona göre bir plan yapıp öyle gelmeliymişim. E, bir daha geldiğimde kimin ne olacağını, kimin nasıl bir karakter olabileceğini düşünerek de geldiğim zaman e, beni ne mental olarak ne e, performans olarak düşürebilecek pek çok bu, bu tarz karakterler e, olabileceğini düşünmüyorum. Yani benim mental olarak düşürebilecek karakterler e, derken o anlamda demek istemedim aslında. E, benim e, Survivor odağımı düşürebilecek olan karakterler yoktu burada hiçbir zaman. Benim odağım tamamen kendimle alakalı bozuldu. Yani üstlerden, beşinci sıralardan e, eksi on üç puanı alabilecek e, duruma düşmemin tek bir sebebi var. Benim kendi özel hayatımla ilgili e, kontrol edemediğim, kızımla olan telefon görüşmemde e, ilk defa karşılaştığım bir sahneyi e, kızımın benimle konuşmak istemeyiş, e, ağlama olayını göstermemek için koltuğun altına girmesiyle başlayan bir serüven yani. O fotoğrafı unutamamamla ilgili. Çünkü beni burada e, mental olarak, psikolojik olarak düşürebilecek o kadar kuvvetli bir karakter yok zaten. Yani e, düello sonrası adaya veda eden kişi ben oldum. Batuhan'a kaybettim. En azından gerçekten yarıştığımı bildiğim bir insana kaybettim ama birazcık da Batuhan kazandığı kadar bana da kaybettiren bir kırmızı takım oldu. E, ellerinden geleni yaptılar. <laughs> Bir tarafta zaten bir gün önce gizlice oturup Sema, Adem ve Hikmet'in gizlice oturup herkesten farklı bir yerde Efecan'ı nasıl kaybettiririz e, konuşmaları yapıp Gizlice Batuhan'a kum torbası çalıştırıp ondan sonra bir de şöyle bir plan yapalım. Hikmet sen Efecan'la yürü. Adem olarak ben e, normalde öyle bir şeyin olmaması gerekiyorken en arkada otur durup e, onun kazanması için sürekli bağırması, Hikmet oley oley diye bağırması, Sema'nın oradan Efe, Batuhan öyle atma böyle at diye bağırması. Hani kırmızı takımla biz, ben böyle bir düello ilk defa görüyorum. Biz sizle ne ara bu kadar düşmanlık? Adem'e es geçiyorum zaten de. Biz sizle bu ara ne kadar bu, bu kadar e, negatif e, anlamda kendimizden böyle nefret ediyormuşuz gibi bir hareket içerisine girdik. Orada onu çözemedim. Özellikle bu işlerin benim oradan uzaklaştırılma sebebim Adem'in önünde böyle arkasında çok değişik bir karakter var. Çok korkak, çok tırsak bir karakteri var. Önüne bir duvar koymuş ki o duvarla güçlü durmaya çalışıyor ama duvar saydam, içi gözüküyor yani. Onun bütün küçüklüğünü hissedebiliyorum. Bütün e, sen loser'sın, sen e, eziksin dediğin zaman sen e, orada aslında kendini söylüyorsun. Yani işte sen diyor, ben diyor aç besledim diyor. Sonra ben bunu söylemedim diyor. Sen diyorum ki benim yüzüme sen kendin söylemiştin sabah diyorum. Orada susuyor. Sonra diyorum ki eğer diyorum ruhun gerçekten tok olsa senin diyorum ruhun aç. Anlamıyor, bakıyor yüzüme anlamıyor yani. Diyorum ki ruhu tok olan insan bir insana ben aç besledim demez zaten diyorum. Ya bir oyun be. Ha ne oldu? Yani bir tane herkese söylüyorsun kaybetmeyi bileceksin, kaybetmeyi bileceksin. Sen hangi oyunu kaybettiğinde kaybetmeyi bildin ki? Ben inanmıyorum. Yani onun o e, önündeki o duvarla hep güçlü durmaya çalışıyor. Ama o duvar saydam, içerisindeki gözüküyor yani. Kim olduğun belli gerçekten. Anlayana, kafasını çalıştırabilene. İnanılmaz derecede bir korkaklık var. Ve bu korkaklığı da sanki hiç korkaklık yokmuş gibi böyle bir rol kesiyorlar yani. Arkadaşlarım e, Yusuf ve Ayşe daha serüvenin en başında mavi takıma gitti. Ben tek başıma kaldım. Adem diyor ki biz diyor o olmasaydı diyor işte bilmem ne seni diyor yanımıza aldık falan filan. Benim kimsenin yanına girdiğim hiçbir zaman olmadı. Ben kimle o ara iyi geçiniyorsam olabildiğince iletişim kurmaya çalıştım. Herkesin sağlığı için, ruh sağlığı için özellikle tanımaya çalıştım. Yani tanınacak bir karakter, tanınacak bir şey de görmediğimi yaşadığımız olaylardan sonra anladım, pişman oldum zaten. Ona da söyledim yani, sana saygı duyduğum güne lanet olsun dedim.
Olabildiğince aslında e, bir işte Asena, bir e, Yağmur, birazcık Batuhan. Olabildiğince birbirimizi iki bin on altı ruhundaki kadar yakalayabildiğimiz şey oldu ama biraz geç oldu. Şimdiki büyük sıkıntı benim geleceği görebilme, hani Medyum Efecan muhabbeti var ya. Şu an görebileceğim tek bir şey var. Asena e, gerçekten gördüğü şeyi söyleyebilen birisi. Benden sonra bunu söyleyebilecek olduğunu düşünüyorum ve e, bu iyice takımın dengesini bozacak. Çünkü ötekileri gerçekleri konuşamayacağı için e, arkada sürekli e, kulisler yapacakları için e, tabii ki ilk Elif'i gönderecekler ama Asena'yı göndermek için ellerinden geleni yapacaklarını çok iyi biliyorum yani. Çünkü konuşanı, e, gerçekleri ortaya çıkartanı <laughs> kendi aralarına almak istemezler. Ya siz dua edin ya. Ayşe, Yusuf, ben ayrıldık. Dua edin yani. Allah'ım şükürler olsun böyle bir Survivor senaryosu yaşıyoruz diye. Çünkü o üçlü ayrılmasaydı ne Sema kalırdı, ne Adem kalırdı, ne Hikmet kalırdı. Kim gerçekse, bizim kim gerçek olmayı seçiyorsa bizim yanımızda olmak zorunda kalırlardı. Gerçek olmayı seçmeyen, fake olmayı seçen o karakterler karşımızda olurlardı ve o karşımızda olduklarına inanılmaz pişman olurlardı. Ya şükretsinler. Şaka yapmıyorum yani. Allah şükretsinler. Ayrıldık. Böyle bir Survivor yaşadı ama böyle bir Survivor'da bile o maskenizi düşürdüm yani. Survivor son dörtlüsü. Yüzde yüz bir kez Almeda. Ee, şu an gözle görülür. Bence Survivor tarihindeki en e, kapasitesi aşırı derecede yüksek olan tek isim. Ve bence de ilk yani. Bunun dışında bir tane daha böyle bir spor Survivor karakterini görmemiştim. Gittiği için, bizim takımdan gittiği için inanılmaz üzgündüm. Yani tutamadılar. Beceremezler zaten. Elimden geleni yapmış olsam da. İkincisi e, Yusuf olsun çok istiyorum. Yusuf'un kendi gücünden bazen vazgeçtiğini hissediyorum, biliyorum. Ona giderken seni izleyeceğim diyerek gittim. Ee, eğer ki psikolojik olarak kendini düşürmezse ikinci olarak onu görüyorum. Almeda, Yusuf. Üçüncü Batuhan Karacakaya. Ee, bunu başarabileceğini biliyorum mental olarak her şeyden önce. Şu an düşüşte olsa da mental olarak düşüşte olduğunu hissediyorum. Üçüncü Batuhan. Dördüncü isim ise çok farklı bir isim olabilir. Çok sürpriz bir isim olabilir. Yani Poyraz olabilir. Volkan sürpriz yapıp Volkan olabilir. Dördüncü isim Almeda, Yusuf, Batuhan Karacakaya, Kesinlikle ya Poyraz ya Ayşe diyorum. Benim şampiyonum Almeda. Ben zaten ee, herkesin arasında her zaman söylüyordum yani kendi düşüncemi. Bazıları çekiniyordu <laughs> ama ondan bile çekiniyorlar. Ben Almeda diyordum. Hani şampiyon olmasa bile şu an şampi diyordum ona. Şampi Almeda diyordum. Bu yarışma iki ay olsaydı ben şöyle düşünüyorum. Ben gerçekten inanılmaz derecede iç rahatlığıyla, yani iki bin on altıda böyle aman şunu yapmıştım, yapmamıştım, şunu yapmıştım, şu hatayı yapmışım falan filan diye düşüncesi içerisindeyken bu iki bin yirmi beş yılında ee, sanki beş ay kalmışım gibi gerçek bir Survivor yaşadığımı düşünüyorum. O yüzden içim rahat. Ee, söyleyemediğim hiçbir şey olmadı. Ee, yapmadığım hiçbir şey olmadı. Olabildiğince Survivor'ı sonuna kadar yaşadım. Ee, evet, ilk bir ay çok iyiydim. Sonraki bir buçuk ay e, düşüş yaşadım. Ee, ama en azından e, kendimden vazgeçmedim.